M H P lideri Bahçeli ise Boğaziçi Üniversitesi'ndeki rektör protestoları üzerinden annelere seslendi. Bir kez daha evlatlarınıza sahip çıkın dedi. Bahçeli'nin hedefindeki adres ise C H P ve Kemal Kılıçdaroğlu'ydu.
Muhterem analarımız, evlatlarınıza sahip çıkın. Ne Kılıçdaroğlu'nun eline ne de onun bunun keyfine bırakmayın. Öğrenci başka, terörist başkadır. Boğaziçi Üniversitesi'nde fitne düzeneği kuran kim varsa alçak ve hain bir projenin figüranıdır.
Boğaziçi Üniversitesi'ndeki olaylar üzerinden annelere çağrısını tekrarladı. Paylaşımlarına sansür uygulayan Twitter'a da kısıtlanan mesajı grup kürsüsünden okuyarak tepki gösterdi.
Varsın kısıtlasınlar. Dönersem kahpeyim millet yolunda bir azimetten. Tüm dünyada L B G T haklarının koruyucusu olacaklarını söyleyenlere sesleniyorum. Müslüman Türk milleti bu oyuna gelmez, bu zokayı yutmaz, bu kirli kampanyanın tuzağına düşmez.
Salı mesaisinde grup kürsüsündeydi M H P lideri Bahçeli. Gündemin sıcak başlıklarını değerlendirdi, eleştiri oklarını H D P ile görüşme üzerinden C H P'ye çevirdi.
C H P'nin H D P ile görüşmesi demek, P K K ile teması demektir. Zillet İttifakı'nın görünmeyen ortakları P K K'dır, FETÖ'dür, Soros'tur.
M H P'nin yeni anayasaya desteğini yineleyen Bahçeli, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin hazineden daha düşük faizle borçlandığını söyleyen Kılıçdaroğlu'na da sert çıktı.
İzmir'de özerk bir yönetim kuruldu da bizim haberimiz mi olmadı? İzmir Büyükşehir Belediyesi devlet içinde devlet değildir. Devlet tektir. Bu devlet Türkiye Cumhuriyeti'dir.